Nicedir beklediğim heyecanlı av sonunda geldi. Vedat Kaptan'la uzun süreden sonra ilk defa ava çıkıyoruz. Kendisi bu Antalya'nın Lara bölgesinin en iyi avcılarından biridir. İnşallah bugün size de güzel balık avları izletebiliriz. Hadi bakalım rastgele.
Rast gelsin.
İnşallah. Kuzu var değil mi buralarda şu an? Hop! Asiktir!
Hadi be. Orada mıydı?
İçim bir hoş oldu ya.
Kendiniz mi almışsın arkadaş ya?
Abi ne bileyim ya. Arkadaşlar ilk balığımızı aldık avımızda ilginç bir şekilde. Hiç beklemediğim şekilde 100 gram Squish Jig'e gelen bir yazılı orkinos. Şu an şoktayım. Yani balık geldiğini bile anlamadım. Daha yeni yeni balığı görünce anladık. Evet. Müthiş bir yazılı orkinos. Bakalım. İnşallah kaçmaz. Elimize alalım. Ha? Sende de mi varmış? Evet arkadaşlar, Savage Gear Squish Jig 100 gram ve muhteşem bir yazılı orkinos. Evet arkadaşlar, Vedat Kaptan'la sabah avımızdayız. Vedat abinin tuttuğu büyük balıklar gibi hayalimizdeki balık olmasa da ilginç bir şekilde 100 gram jig'de güzel bir yazılı orkinos aldık. Harika bir balık gördüğünüz gibi. Böyle ava devam ediyoruz. İnşallah devamında size güzel büyük kuzular da gösterebiliriz. Şöyle balığımızı yaklaştıralım. Muhteşem bir hayvan. Hadi teşekkürler kaptan. Ava devam.
Devam. Biraz daha
Aynen. Hop. Aldım balık. Güzel. Bakalım ne aldık. Bana da kuzu gibi geliyor. Kuzu ya da tral. Of, iyi basmaya başladı. Çok büyük değil. 2 kilo falan. Bakalım ne geliyor. Balon mu? Abi balon yok demiştik bize burada ya. Dev gibi balon. Aynen. Oh. Hani burada şey, buranın sığına indik. Kayalardan kurtardık o yüzden herhalde. Hallederim abi, ben birazcık çekim yapacağım. Çılgın ya.
Tipe bak abi.
Evet.
Abi metal kola kutusu falan var mı? Yedirelim bir. İlginç olsun.
Ya.
Ha?
Bir tane komando gibi sana.
Aynen, aynen.
Kimi yedirelim?
Plastiği mi yedirelim? Tamam.
Çat çat.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu hayvanın dişlerinin ne kadar keskin ve tehlikeli olduğunu göstermeye çalışacağız size. Evet, gitti, gördüğünüz gibi şişenin bu kısmı gitti. Bir daha deneyelim. Hop, yine gitti. Yine gitti. Metali bile kesiyor. Yani bu plastiği kesmesi çok da ilginç değil. Yani şu an parmağınızı bu balığın ağzına sokmuş olsanız muhtemelen kemiği dahi keser. Şöyle çift kat versek ne yapacak bakalım. Merak ettim. Aynı şekilde deldi ama kesemedi. Gördüğünüz gibi koca bir balon balığı. Bunu yiyen arkadaşlar var. Karnındaki öt kesesini patlatmadan sadece sırt etini yiyen. Ama ben tavsiye etmiyorum. Riskli sonuçta, zehirli bir balık. Ölüm olayları bile yaşandı. O yüzden yani bilmediğimiz şeyi yemeyelim. Bu da Kızıldeniz'den göçmen bir balık olduğu için diğer türler için de çok zararlı bir tür. Bu sebeple bunu maalesef itlaf etmek zorunda kalacağız. Çünkü doğa için gayet zararlı. Diğer balıklar için çok tehlikeli bir tür. Tabii ki bunu göstermeyeceğim. Ama balığı alıkoyacağız, yani salmayacağız. Daha sonra da atacağız. Bunu bile bilmenizi istedim. Bakalım inşallah daha güzel bir şeyler alırız. O da olabilir.
Tasma yapar şuraya.
Aha, aynen. O da olabilir. Ama işte elimdeyken yukarı aşağı yukarı aşağı bastığını hissettim. Ben ondan şey yaptım. Neyse ya. A da olabilir, balık da. Hayırlısı.
Sen bölüşelim.
Yok, ben yemeyeceğim abi. Afiyet olsun sana. Değil mi? Özellikle de aç kendini. Buradan aşağı.
Buralarda hayvan çıkmasın aşağıya.
Aynen. Bu da slow jig kamışı. Nasıl oldu gördün mü? Şöyle bir büyük kuzu gelse de şöyle bir keyfimize keyif katsa.
Tam yemişler.
Aldım. Aldım.
Balon değil bu sefer abi. Of kuzu. Çok büyük bir kuzu değil ama. Of, of üstünde. Yazılı da olabilir. Yazılı, yazılı. Mı? Yazılı. Sağlam bir yazılı. Evet. Allah Allah. Slow jig normalde. Ama fıstık gibi yazılı alıyor ya. Yine Savage Squish Jig. Ay. İnşallah kaçmaz. Yine kötü takılmış gibi duruyor ama yine de hemen kaldırmayacağım. Size şöyle izletmek istiyorum bu balığı sudayken. Kaçarsa da sağlık olsun. Evet. Güzel bir yazılı orkinos aldım. Vedat abi, ben başka balık tutamıyorum abi. <laughs> Aynen, benim milli balığım, şansım bu.
Senin en milli balığın
Evet, 100 gram Savage Squish Jig. Normalde slow jig olarak bilinir ama yazılı orkinosu da alıyorsa, ki yazılı orkinos slim jigleri sever biliyorsunuz, ince uzun jigleri, her şeyi alır. Heh?
alttan almış galiba.
Alttan almış aynen, kaçabilir her an. Yok, sağlam girmiş, evet güzel.
Çok büyük balık abi.
Evet, güzel boy. Evet arkadaşlar, Savage Squish Jig'le muhteşem bir yazılı orkinos daha yakaladık. İlk yakaladığımızdan biraz daha iyi gibi boyu. Vallahi güzel av oldu. Vedat Kaptan'la her zamanki gibi yine boş dönmeyeceğiz. Jigimiz gördüğünüz gibi yarı kalamar, yarı balık şeklinde güzel bir jig. Zebra Glow renklerde. Bunun 3 gramajı var stoklarda. 100, 130 ve 160 gram. Düz Zebra Glow, yani bu pembe Zebra Glow ve mavi Zebra Glow olmak üzere 3 farklı renk seçenekleri mevcut. Muhteşem bir balık. Hadi bakalım ava devam. İnşallah büyük kuzular da izletebilir size. Teşekkürler kaptan. Hani gıyabında veriyorsun ya.
Evet. Geçenlerde ben niye ben ben bir arkadaş yanlış ben
Abi adam... Aha! Aldım. Çok büyük balık aldım. Yok. Yazılı. Ama çok sağlam. Çok sağlam. Çok sağlam bir balık aldım. Yazılı ama. Yazılı yazılı. Ama bayağı iri bir yazılı. Tekneyi döndürdü ha. Uf abi. Çok iri bu yazılı. İnşallah öyledir. Yukarı fırladığı için tam şu an tartamıyorum ama. Uf. Dev galiba değil mi?
bayağı ama zevklilerden biraz büyük. Çok hareketli.
Evet. Uf. Güzel güzel balık abi. Tamam abi, eyvallah.
Evet, bunu gezdirmeyeceğim çok. Bunu alacağım abi. Boyu çok güzel bunun. Uf. Arkadaşlar. Evet. Aa, çok sağlam inmiş. Evet. Müthiş bir hayvan. Kaçarsa da canı sağ olsun. Şöyle aksiyonlarını size göstermek için şey yapıyorum. Hemen kaldırmıyorum. Kaçarsa da canı sağ olsun. Savage Slow Squish Jig. Valla beni şaşırttı. Hani Girde'de çok iyi iş yapacağını düşünüyordum. Sinarit de keza. Zaten çok büyük sinaritler aldı. Dünden önceki gün Ulaş Akkaya kardeşim çok güzel bir kuzu aldı bu jigde ama üst üste yazılı orkinos alıyor. Bugün 3. yazılı orkinosu. Böyle slow bir jigin bu kadar iyi yazılı orkinosu almasına gerçekten şaşırdım. Ben de bir şey tecrübe etmiş oldum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi kaldıralım. Ondan sonra avımıza devam edelim. Kaptanımız Vedat abi. Yani bunu hani abartarak söylemiyorum. Gerçekten bu Antalya'nın en güzel balıklarını tutan, sürekli denizde olan, emek veren, sürekli yeni şeyler keşfeden bir abimiz. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Hem bana öğrettikleri için, hem bu güzel avları yapmama vesile olduğu için. Eyvallah abi. İyi ki varsın. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, balığımız yoruldu ama gördüğünüz gibi hala mücadele ediyor. Şimdi buradan alıyorum. Kamışı da alırız, hiç sıkıntı yok. Kamışımız gayet sağlam. Evet. Muhteşem bir balık. Şu desenlerin güzelliğine bakar mısınız? Bu balık yazılı orkinos arkadaşlar. Maalesef Antalya'da bir kısım hala palamut demeye devam ediyor. Ama palamutun boy limiti vesaire hepsi ayrı. Euthynnus alleteratus bu balık. Boy limiti 45 santimdir bu arada. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir gösterelim yakından. Evet. Biraz aşağı indirebilir misin abi kameranın şeyini? Heh, evet.
Güneşe geldi.
Harika olsun. Savage Slow Squish Jig. Yarı balık. Şuradan baktığınız zaman kalamar. 100 gramıyla peş peşe güzel balıklar aldık. Ava devam. Evet arkadaşlar, Vedat Kaptan'la avımızın sonuna geldik. Güzel bir avdı. Sabah suyunda hedeflediğimiz dev kuzuları bulamasak da 3 tane güzel yazılı orkinos, bir tane bize biraz heyecan yaşatan kocaman bir balon aldık. Onun dışında bir şey alamadık. Ama Vedat Kaptan'la avlarımız devam edecek. İnşallah size daha güzel balıklar da göstermeyi başaracağız diye ümit ediyoruz.
İnşallah.
Öyle. Kaptan her gün alıyor, her gün denizde. Biz işte işten güçten fırsat bulursak.
Benim zamanım bol ama ben Sürekli gidişinden dolayı alıyorum balığı.
Aynen aynen. İnşallah abi. Senin o birbirinden güzel avları da bundan sonra takipçilerimize göstermeye çalışacağız.
İnşallah. İnşallah.
Antalya çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi Kasım'ın neredeyse ortasına geldik. Tişörtle durulabiliyor yaz günü gibi. Hepinizi buraya bekliyoruz. Tatile, avlanmaya vesaire. Öyle. Ava devam.
Rast gelsin.
Rast gelsin.